Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir bölümden herkese sevgiler, saygılar. İyisinizdir umarım. Havalar güzel. Motor kullanmak için keyifli bir hava var dışarıda bu aralar. Ortalıkta biraz yatıştığına göre severek motorlarımızı kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bugün size bahsetmek istediğim konu şu. Ee, biliyorsunuz motor değiştirdim. Ee, bir önceki motorum biliyorsunuz Maxi Scooter'dı. Maxi Scooter'dan Honda Integra'ya geçtim. Ee, bu önce şunu söylemekte fayda var. Bu detaylı bir incelemeye vlog olmayacak. Detaylı bir inceleme vlogu olmayacak. Çünkü bu motoru neredeyse iki bin kilometredir kullanıyorum. Henüz bunları söylemek için çok erken diyebilirim. Ee, onun için şimdilik bir motordan diğer motora geçiş videosu olarak adlandıralım bunu. Ee, Integra'nın Maxi Scooter'a göre, benim eski motoruma göre artılarını ve eksilerini konuşacağız bugün. Evet, artıları nedir? Önce artılarıyla başlayalım. Hani, e, eski motorumdan sonra ne gibi bir artılar kattı bana? Önce bunlardan bahsedelim isterseniz. Ee, şöyle söyleyeyim. Motor yüksek. Yani Maxi Scooter'a göre çok yüksek. Dolayısıyla ha-, motora hakimiyetiniz artıyor. Evet. Önünüzü görmenizin görüş mesafeniz artıyor. Evet. Yüksekte olduğunuz için ee, yani ne bileyim de o yola daha fazla hakim oluyorsunuz. Ee, bir başka artısı zincir aktarma olması. Bu şu demek oluyor: kayışın e, gerilmesinden ötürü yaşanan güç kaybını yaşamıyorsunuz artık. Gazı açtığınız anda gidebiliyor motor. Bu çok önemli bir şey. Ee, çift silindir, evet, titreşimi artık unuttum denilecek kadar az. Yani titreşim yok. Bu titreşim neymiş ki? Öyle oluyorsunuz. Ee, çift silindir vermesinin, çift silindir olmasının yanı sıra yedi yüz C C oluşu da güç olarak çok ciddi bir, e, fırsat sunuyor. Görüyorum onu çünkü, e, yedi yüz C C makinem işte bilmem kaç beygir güce sahip falan filan diye motoru holdur holdur o şeylerde kullanmıyoruz. Limitlerinde kullanmıyoruz. Ne zaman işimize yarıyor bu? İşte bir araba arkamızdan geliyor.
Sıkıştıracak belli. İşte ne bileyim, otobüs üstümüze kırıyor yavaştan yavaştan. Tam da otobüsün ortasındayız. Ne yapacaksın? Ya kaçacaksın elinde güç varsa ya da frene basacaksın otobüsten kaçmak için. İşte bu noktada gaza basmada yardımcı oluyor o yedi yüz C C çift silindir zincir aktarmalı motor. Bu konuda enfes, tadından yenmez. Ee, bir başka artı yanı da şu: lastik ebatlarının büyük olması. Evet, lastik ebatları büyük olunca, ee, hem yol tutuşunuz, yani yol hakimiyetiniz artıyor, hem de, ee, viraj kabiliyetiniz, yani daha doğrusu virajda kararlılık artıyor diye hissediyorum ben. Çünkü bir önceki motorumda, e, virajdayken bana direndiğini hissediyordum az biraz. Dolayısıyla bu motorda öyle bir şey yok. Yani virajda direnme gibi bir şeyle henüz karşılaşmadım. Aksine virajı enfes, yani çok keyif alarak kullanıyorum bu motoru. Hele hele virajlarda yani. Bu da güzel, bu da cepte. Ee, başka yakıt sarfiyatı. Evet, gelelim asıl meseleye. Arkadaşlar bu motor yakmıyor. Hakikaten söylüyorum, yakmıyor bak. Ee, Maxi Scooter'da söylemişimdir, Maxi Scooter incelememde. Şehir içi iki kişi devamlı kullandığımı, işte ne bileyim, ee, uzun yola da gittiğim, şehir içinde de kullandığımı söylüyorum. Şehir içi sarfiyatı Maxi Scooter'ın beş buçuk litreydi. Uzun yolda bunu dörde düşürüyordunuz. Düşürüyordum yani benim kullanımıma göre. Bu motor şehir içinde dört buçuk litre yakıyor arkadaşlar. Evet, iki kişi yedi yüz C C makine dört yüz C C scooter'dan daha fazla, daha az yakıyor. Normal N C yedi yüzler bunu her zaman yapıyor. N C yedi yüzlerin yakıt sarfiyatı bayağı aşağıda. Evet, bunu bilerek aldım. İşime de geliyor açıkçası. Gelelim kötü yanlarına. Kötü yanları dediğim şu, motor kötü anlamında algılanmasın sakın. Bir önceki motora, yani bir maxi scooter'a göre kıyaslıyorum ben bunları. Maxi scooter'a göre benim alışamadığım ya da benim ha bak burası da kötüymüş arkadaş, bu da böyle olmasaymış keşke diyebileceğim noktaya. Ee, bir kere sele konforu yok denecek kadar az. Ha, bunu şehir içi kullanımda hissetmiyorsunuz, evet.
Sinyalimizi verelim. Kafa kontrol geçelim. Bunu şehir içi kullanımda hissetmiyorsunuz. Evet. Ne zaman hissediyorsunuz? Motorun üstünde iki saat, işte ne bileyim iki buçuk saat sürüş yaptığınız zaman, ya arkadaş bu sele de biraz taş mıymış, sert miymiş, işte hani bizi çok mu yoruyormuş ne falan diyorsunuz. Ben dedim. Onun için bir jel sele yaptırmayı düşünüyorum bu motora. Malum önümüzde Yunanistan seyahatimiz var. Motor üstünde geçireceğimiz on dört on beş günümüz var. Dolayısıyla sele önemli. Tabii önemli. Onun haricinde, onun haricinde nasıl bir şey var? Zincir bakımı yapmanız gerekiyor. Evet, buna ben alışık değilim. Ee, bu zamana kadar iki sene boyunca hep scooter kullandım. Scooter, maxi scooter vesaire. Hani zincir bakımına alışık değilim. Ona birazcık alışamadım. Fazla zincir yağı kullanıyorum herhalde. Ee, lastik yanaklarına ve janta hafiften biraz atıyor. Ama onu da düzelteceğiz, alışacağız inşallah diye düşünüyorum. Ee, bu motorla ilgili şöyle bir sıkıntım daha var. Bu benim motorla ilgili, yani bu motora özel bir şey. Ee, amortisörde sanırım birazcık yağ eksikliği vesaire onun gibi bir şey var. Çünkü amortisörün esneme oranı çok fazla. Yani artık sona doğru esniyor. Onun için bunu bu hafta çözmek istiyorum. Neden bu hafta çözmek istiyorum? Çünkü vakit yok. İşte Ağustos ayı, düğünler vesaireler, zartlar, zurtlar falan her şey var. Onun haricinde Eylül'de zaten gideceğiz. Dolayısıyla çözmek için benim pek fazla bir vaktim yok. Motorun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Şunu birazcık kapatayım, rüzgar geliyor. Motorun şöyle bir özelliği var. Motorda D modu ve S modu iki farklı mod var. Otomatik şanzıman bu tabi. Hani hiç vitesle falan uğraşmadan söylüyorum. D modu yakıt sarfiyatına odaklı, elli ile giderken beşinci vitesi vesaire atabiliyor. Dolayısıyla da hani dolayısıyla da en yüksek viteste size sarfiyat odaklı kullanım sunuyor. Bu tek kişiyken ya da uzun yoldayken evet işinize gelir ama şehir içinde arkadaşlarımın tavsiyesi üzerine ben S modunda kullanıyordum daha önce. Neden daha önce diyorum? Çünkü Adarat'tan eğitim aldıktan sonra sağ olsun Erkan hocam Bana kapalı alan hakimiyet eğitiminde motoru manuel viteste, yani otoma şey triptonik viteste kullanmamı söyledi ve eğitimleri o şekilde yaptım. Kapalı alanda böyleydi. Daha sonra eve dönerken vesaire günlük kullanımda yine, e, otomatiğe geçtim. Yol eğitiminde tekrar, e, manuelde kullanmamın faydası olacağını söyledi. Hocam neden işte vesaire falan filan, e, motor kompresyonunun daha fazla olacağını söyledi. Hani dedim bir bakalım, alışalım, belki severiz dedik. Ve evet, o günden bugüne, yani yaklaşık olarak bir beş altı gündür, e, otomatikte kullanıyorum. Şey, manuelde kullanıyorum. Sol taraftaki gidonun solunda yer alan artı ve eksi düğmelerinden vites atıyorsunuz, vites düşürüyorsunuz ve motoru kendi isteğinize göre kullanıyorsunuz. Çünkü yedi yüz D'lerde, Integra yedi yüz D'lerde şöyle bir handikap var. Motor virajdayken vites değiştirebiliyor. Her ne kadar siz bunu daha az hissetseniz de, evet, motor virajdayken vites değiştirebiliyor ya da devri a-, ayarlayamayabilirsiniz. İşte, ee, viraj devam ediyordur ve siz gazı açmaya devam etmek zorundasınızdır. O an vitesiniz S modunda olmayabilir, D modunda olabilir. Dolayısıyla devir sevmez o mod. Dolayısıyla vites değiştirir. Ama vites sizin kontrolünüzde olduğu zaman bunu unutuyormuşsunuz. Evet, tecrübeyle sabittir. Sevdik. Hiç şehir içinde zaten daha önceden de söylemiştim. Ee, debriyaj kullanımını seven bir insan değilim. Bana çok antipatik geliyor. Devamlı debriyaja bas işte falan filan hani. Bu motor tam benlik arkadaşlar. Bu motor hakikaten tam benlik. Debriyajı, e, kullanmadan vites düşürüp yükseltebiliyorsunuz. Kullanımınız kendinize göre manuel. Ve debriyaj derdiniz yok. Ne kadar güzel ya. Düşünebiliyor musun? Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere tekrardan. Ee, biraz daha kullandıktan sonra, yaklaşık bunda da bir on bin kilometre vesaire yaptıktan sonra hem uzun yol hem, e, şehir içi hakkında bir inceleme, detaylı bir inceleme videosu gelecek benim tarafımdan ama onun için hala, e, birazcık zaman var. Dediğim gibi iki bin kilometre bir motor için, hani bana göre bir motoru incelemek için yeterli bir kilometre, yeterli bir süre değil. Tamam, her gün biniyoruz motoru, belki alıştık ama dediğim gibi hele bir on bin olsun, hele bir motorun üstünde adam akıllı bir zaman geçirelim. O zaman inceleme videosu gelir.